Merhaba arkadaşlar. Bugün Emine eşime misafirliğe geldik. Emine eşim, bize neler hazırladın?
Afiyet olsun canısı.
Nere?
Çörek var, patates var, domates, taze, organik, salatalık.
Oo, çok güzel çörekler yapmış. Oo, her şeyimiz organik.
Evet. Turşumuz yok mu Emine?
Şöyle tut.
Merhaba.
Şöyle tuttu beni. Bakayım nasıl güzel olmuş mu Emine eşim?
Bir tadın bakalım.
Evet. Bakalım çöreklerini bizim için yaptı Emine eşim.
Evet, sizin için yaptım hayatım.
Hepsi mi çörek bunun?
Evet.
Saç hepsi.
Saç çöreği yapmış bizim için. Çok güzel görünüyor Emine eşim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım benim.
Evet, sen ne yapıyorsun? Nasılsın canım?
Hayatım, ben bugün hastaneye gittim.
Ne yaptın hastanede?
Kulak burun boğaza gittim.
Muayene oldu.
Evet.
Ne dediler?
Yaşlılıktan dedi, yaşlanmış bir şeyleri dedi kulaklar.
Allah Allah. İyi bir şey söylememişler.
Yaşlılıktan yaşlanmış kemiklerin
He.
İyi bir şey söylememişler
demiş.
Ondan sonra ileride ilerlerse dedi, şey kulaklık önerdi.
hayatım. Önerdi.
Tamam dedim, geldim.
İhtiyaç duyuyor musun? Alacak mısın?
Duyuyor. Yok canım, duyuyorum şimdi şu anda. O kulaklarımı çeken kişi doktor dedi ki çok iyi abla dedi.
Hmm.
Duyuyorsun dedi.
Hmm. O zaman gerektiği zaman alırsın hayatım.
Gerektiği zaman. Ya ben duyuyorum da şey yapamıyorum. Nasıl desem, yanlış anlıyorum denilen şeyi.
Hmm.
Evet.
O doktor bilememiş
Tamam.
Ha.
bence.
Emine biraz çektim, kusura bakma.
Eminişimin evleri çok güzel.
Niye yavrum?
Burayı kendimi belimi
Çok
Ver ver.
yerleştirmek için masayı önüme çektim.
şirin.
Şu yastığı da arkana çek.
Çok süslü.
Arkana çek.
Evet, çok güzel böyle. Eminişim.
Al şundan da bir tane.
Şu salonunu çekeceğim Eminişimin. Evet, televizyonunu yeni yaptırmış arkadaşımız. Çok güzel olmuş, güle güle kullansın. Böyle her tarafı süslü Eminiş'in. Böyle. Bugün de misafirliğe geldik bakalım böyle. Süslü süslü evlerini çektim hayatım.
İyi canım. Çek.
Görüşürüz arkadaşlar. Bize abone olmayı, bana abone olmayı unutmayın.